Merhaba gençler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte manyak gibi bir videoyla karşınızdayım. Bugün yanıma üç tane YouTuber aldım arkadaşlar. Yueko, Montaj Stars ve Berat Ali Yılmaz. Arkadaşlar elimde bir tane map var ve bu map'te kazanan taraf kaybeden tarafa bir ceza verecek. Kaybeden taraf cezayı kabul edecek ve bu videoda bunu yapacak arkadaşlar. Bakalım bu dört YouTuber arasında kim kazanacak, kim kaybedecek, kim kime nasıl bir ceza verecek göreceğiz arkadaşlar. Ve bu videoyu çekerken arkadaşlar Discord'dan iki üç tane kişi bulduk. Siz de bu videolara katılmak istiyorsanız, yani YouTuber'larla aynı videolara çıkmak istiyorsanız gençler, aşağıda Discord adresime gelmeyi unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Hugo, hazır mısın?
Hop, hazırım.
Bak kanka, bu map'in amacı şu. İlk önce map'i gösteriyorum. Arkadaşlar bir taraf aşağıda olacak, bir taraf yukarıda. Sağ taraftaki Frank ve Bull'dan ulti dolduracağız ve birbirimize vurmaya çalışacağız. Kim daha fazla vurursa o bu eli kazanmış oluyor.
Evet.
Ondan sonra bir isteğimiz bulunuyor o kişiden.
Evet.
Kazanan taraf kaybeden taraftan bir istekte bulunuyor arkadaşlar. Böyle bir sürprizimiz de var. Bunu da Hugo şimdi duydu. Videoya girince duydu. Bunu bilmiyordun değil mi?
Bir şey diyeyim mi? Harbiden ben bunu bilmiyordum lan.
<laughs>
Şimdi ne olacak? Ben kabul etmiyorum abi. Bana ne? Ben oynar giderim yani. Hop, yemedim.
Yemedi, yemedi mi? Ben de yemedim.
Yemedim.
Yok değildim.
Gel buraya.
Neredesin? Ama bir tane.
Hop, yemedim.
Hadi be.
Ama sen yedin.
Hayır. Yedim lan, bir tane yedim, bir tane yedim.
<laughs> Sen güzel yedin. Hop, Allah, bir tane yedim. Gel. Aa, sen ne yap?
Abi yemedim. Yemedim.
Ne yaptın lan?
Yemedim. Evet, çok güzel, çok güzel.
Lan sen ne yaptın lan? Kaç kaç şu an?
Yedi mi? Yedin mi? Yemedin mi?
Yemedim, yemedim, yemedim.
Evet, bir tane yedin.
Aga be. üç bir.
üç bir oldu. üç bir öndeyim. üç bir öndeyim.
Abi bir dakika, bu böyle olmuyor. Ya abi.
dört bir. dört bir.
Sen hep aynı yerden vuruyorsun ha GARLOŞ. Al bunu ye o zaman.
Kanka yedim.
dört iki.
Yedim, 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 yedim.
Sen şunu da ye.
Sen de ye. Yemedin mi? Ben ye ben de yemedim.
Yemedim, yemedim. Sen yedin mi?
Yok, yemedim, yemedim.
Oha. Sen bunu yedin. Oha, orada değilmişsin bile.
Yok yemedim. Orada değildim kanka. Çok güzel.
Arkadaşlar çaktırmayın şu an.
Hop yedim bir tane daha. Aslanım benim.
Ya tamam, ben zaten oyunu saldım ya şu anda.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Hadi sana bir bir el daha şey verebilirim yani. Biliyor musun? Bilmiyorum ama.
Yo, hiç alakası yok.
Oğlum.
<laughs>
<laughs> Neredesin? Hop yedim.
Al bunu ye.
Yedim, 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 yedim. Sakin. Ama sen de şunu tut.
Bu arada bana bir kere daha vurursan ben öleceğim.
Few moments later.
Harbi mi?
Aha da vurdun.
<laughs> Öldü lan.
<laughs> Aa, vurdum.
Al, al. Öyle mi?
Vurdum vurdum.
Al.
Ha, vuramadın.
Ananı satayım, yet yetişemedi.
<laughs> Oğlum ben her zaman arkadan vurmayı severim.
Sen arkadan bıçaklamayı seversin.
Ben arkacıyım.
Bir tane daha yedim bu arada ben.
Kaç kaç oldu? altı beş mi?
Evet, bir saniye bak, son on saniye bir tane vursun.
O zaman aga be.
Yok yemedim. Oğlum oyun kastı. Ah yemedim, yemedim.
Neyse ya.
Al ama sen ye.
Böyle değil. Yemedim. Aa, yedim lan, nasıl yedim ya?
Of yedin abi. Nasıl yemedin abi?
Ha, sen de yedin lan.
Yeme. Ben de yedim, olsun.
Son saniyede yedin. Ben bu arada dokuz on defa yedim GARLOŞ.
Güzeldi. dokuz on defa mı yedin?
<laughs> Bilmiyorum, ben de saymadım.
Aga işte.
Ben de saymadım.
Aga işte profesyonel oyuncum. Evet, Hugo'dan bir tane yirmi beş liralık Google Play kodu gelecek arkadaşlar.
Tamam mı?
Ha, ben mi hediye ediyorum? Tamam.
Evet, sen hediye edeceksin. Bir tane, evet, bir tane yirmi beş lira Google Play kodu.
Benden bir tane yirmi beş T L. Tamam.
Bekliyorum.
Tamam. Şimdi mi vereyim?
Hadi bay bay.
Hadi bay.
Şimdi verme. Bana göndereceksin.
<laughs> Hadi bay bay. Görüşürüz.
Hadi öpüyorum seni, bay bay.
Hayır.
Evet, şimdi arkadaşlar karşımızda Montaj Stars var. Kanka hoş geldin.
Hoş bulduk kanka.
Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? bir milyon olmak nasıl bir duygu?
Vallahi kanka bir milyon olduk da sen, sen ne zaman bir milyon olacaksın? Beni geç.
İnşallah en yakın zamanda. En yakın zamanda.
Arkadaşlar Garloş'a abone olun, bir milyon yapın. Bu adam da artık bir milyon olmayı hak ediyor.
Olmayı hak ediyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar zaten Hugo ile bir önceki maçta atmıştık. Şimdi hazır mısın? Bak ben çok iyi bir oyuncuyum bu arada.
Hazırım kanka.
Bak otuz bir bin kupa yaptım şu an. Tam otuz bir binde zirvede bıraktım.
Oo, adam adam zirvede bırakmış lan.
Zirvede bıraktım bu arada. Evet. Hazır mısın? Bak heyecanlı mısın benim gibi bir usta bir pro oyuncuyla oynamaya?
Kanka senin kadar usta bir oyuncuyla oynamak benim için gerçekten gurur verici ama içinden geçeceğim GARLOŞ.
<laughs> Tamam o zaman fazla uzatmadan hadi başlatıyoruz. <laughs> Ben aşağı geçiyorum, sen yukarı geç direkt.
Tamam, üst taraf bende.
Evet.
Gelin lan, benim adamlar gelsin. Topu ben aldım. Dur lan, topu bırak. Topluk işimiz yok.
Lan ben üst tarafa demiştim. <laughs> Neyse tamam.
Gel gel gel. Yanıma gelsin benim adamlar. Kutu açılımı gel kanka. Lan diğer adam nerede?
Tamam güzel, geliyor senin yanına.
Hop.
Tamam. Hadi.
Başlıyoruz değil mi?
Başlıyoruz başlıyoruz. Birinci yedin mi?
Yo.
Yemedin mi? Ben de yemedim. Evet bu arada en fazla vuran kazanıyor.
Hop. Hayır be.
Of çok güzel.
Yedim.
Bir tane yedin.
Bir tane yedim.
Bir tane yedin. Hop bir tane daha ye. Yemedi mi?
Hayır, onu yemedim.
Yemedi. Gel çabuk gelin oğlum şuraya, çabuk gelin, doldurmam lazım.
Nerede adamlar? Hayır. Yemedim.
Yemedi. Yemedi.
Vallahi yemedim. Senin adamlar Allah ne tarafta ya?
Hadi be.
Şurada.
Hop. Hayır yemedi.
Yemedim. Lan gelin lan.
Hop. Bir tane daha yedi.
Oha.
Mükemmel.
Oğlum iki tane nasıl atıyorsun sen üst üste?
Kanka iki tane adamı aynı anda vurduğun zaman ultin çok çabuk doluyor bu arada. Öyle söyleyeyim sana.
Tamam o zaman şunu bir ye. Oğlum yemedi lan.
Sen ye. Sen ye.
Kaç oldu benim?
Oo!
Double.
Ben üç double mı vurdum?
Double vurdun.
Ben dört defa ben dört defa vurdum kanka.
Aynen. dört oldu. dört sıfır mı lan? Oğlum. Ah yedi.
Ha, hayır bir tane yedin.
Tamam güzel.
Hop bir tane ye. Yemedi mi?
Yemedim.
Hadi be.
Yok.
Yemedi mi?
Onu da yemedim.
Bak bu arada hilekarlık yapma, ben de yemedim. Hilekarlık yapamıyorsun.
Tamam kanka.
Yanındaki adamlar sayıyor bu arada.
Ay! Lan! Lan!
Yedin mi?
O yo, sonuncu gelmedi. Gelmedi.
Bu?
Bir tane yedim ama az önce bir tane yedim kanka.
Bu?
Hayır!
Yedi mi?
Evet.
Ya yedi mi? <laughs> Hop bir tane daha ye.
Oğlum neredesin sen? Göremiyorum ya. <laughs> Oğlum onu da yedim lan.
<laughs> Double double. <laughs> Hayır yedim.
İşte bu.
Yedim.
Güzel, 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 güzel.
Yedim. Tamam bir defa yedim.
Comeback geliyor. Comeback geliyor gençler.
Bekle. Bekle neredesin? Neredesin? Hop bir tane ye. Abi yemedim ya.
Yedin mi sen?
Yo ben yemedim. Hayır yiyordum az daha, yemedim. İkinci çarpı.
Ben kaç oldum? Bir dakika, ben kaç oldum? iki mi üç mü? Oha ama ya.
Kanka sen sayana kadar ben sana double çakıyorum ya.
Oğlum.
Sen çok fena vurdun lan bana.
Yani bu ilk defa seni almadığım için ben burada biraz antrenmanlıyım.
Reis sen oha, sen bu işi çözmüşsün.
Hop bir tane daha yedi. Bir tane daha yedi.
Yedim. Vallahi yedim.
<laughs> Çok güzel.
Gelin lan buraya.
Çabuk çabuk çabuk. Bu arada sana da söylemedim.
Oğlum sen nereden buldun bunu?
Abi bir tane daha yedi.
Ah!
An Double.
İki double. Kanka double. Double'ı gördüm.
Bu arada kaybeden sen de haberin yok. Aha bir tane daha yedim lan.
Of! Hadi. Ödül ne abi?
Yo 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 yo.
Ödül ceza var mı? Ödül ceza istiyorum ben.
Ödül ceza var. Sana da söylememiştim bu arada.
Ah be. Tamam sen kazandın ya.
Kaybettin.
Birinciyi kazandın sen.
Arkadaşlar topu atın.
Vursana lan.
Ha güzel.
<laughs> Güzel. Birinciyi kazandın lan.
Evet. Evet tebrik ediyorum. Kendimi tebrik ediyorum bu arada seni de. <laughs> Bitti.
Kaçta bitiyor bir dakika.
Bir maç.
Bitti mi?
Bir maç evet.
Kazandım mı ben? Kaybettim zaten ya.
Kaybettin. Ee, bu arada ee, ödülün yok.
Ödülüm ne cezam ne? Ödülüm ne cezam ne benim? <laughs> Abi ceza ne?
Cezan var. Senin de ee, yirmi beş liralık Google Play kodu cezası da veriyorum. Sana da aynısını veriyorum.
Oha kanka.
Evet yirmi beş liralık Google Play kodu cezası. Bu.
Tamam lan.
Takipçilerime vereceğim bunu. Reaksiyon yaratmak için. Anladın mı? Tamamen sizler için gençler.
Tamam.
YouTuber'lar da zenginden alıp fakire veriyorum tarzını düşünebilirsiniz. Robin Hood'um ben.
İşte bu kadar be. Adamsın lan sen. yirmi beş değil ben sana elli liralık veriyorum. Çekiliş yap. Videoyu beğenip kanala abone olanlara ver kanka.
Tamamdır. Bak duydunuz arkadaşlar, elli T L'lik geldi.
Tamam arkadaşlar.
Evet bu arada katıldığın için çok teşekkür ederim kanka. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Eyvallah reis. Sen de kendine iyi bak. Görüşürüz arkadaşlar.
Evet Berat Ali Yılmaz karşınızda arkadaşlar. Hoş geldin.
Merhaba.
Ne yapıyorsun Berat?
Hadi oynayalım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Bak bu arada ben otuz bir bin kupayım, tamam mı?
Kaç?
otuz bir bin kupayım. Şu ana kadar beni burada şu an yenen olmadı.
Oha.
Sen de beni yenebileceğini düşünüyor musun?
Hı. Ben her türlü yenerim.
Ha, ama şöyle bir şey var. Kaybeden taraf kazanan tarafa, yani bana bir ödül vermek zorunda.
He.
Tamam mı? Bunun için ödül şu an belli değil. Hazır mısın? Yani bunun altına yatabilir misin?
Yatabilirim her türlü.
Tamam, altına yatarsan güzel. Hadi başlıyoruz.
Yatarım.
Şimdi yenilmeye hazır ol. Benim gibi usta bir oyuncuyla oynayacağın için biraz heyecanlısındır. Sen aşağı git, ben yukarı gidiyorum. Lan aşağı aşağı.
Ha ben oraya mı? Özür dilerim ya. Bana göre aşağı orasıydı da.
Öyle miydi?
Öyleydi, çok özür dilerim. Ama burası ters.
Evet ters. Bir tane yedin mi?
Bak ben evet yedim. As geliyor lan.
Bir tane daha ye.
Hey! Double yedim.
Double mı yedin? <laughs>
E, abi
Bu arada senin vurma yerin nerede? Sen nereden alıyorsun? Soldan mı sağdan mı ulti kasıyorsun? Hop yiyordum az daha.
sağdan.
Sağdan kasmıyorsun. Yalan söyleme. Soldan <laughs> kasıyorsun.
Sağdan kendime göre sağ burası benim.
Ha o da olabilir. Aynen doğru, haklısın lan.
Abi ben senin yaptığın taktiği anladım. Birazdan şimdi içinden geçeceğim.
Hop bir tane ye. Yemedi mi? Yedi. Double mı yedi?
Hop. Yedin mi?
Yo yemedim. Yemedim. Şu an senden hiç yemedim bu arada.
Niye? Abi öyle bir şey yok. Bak şunu yiyeceksin.
Yo.
Ye o uzağa mı git?
Sen bu arada yanlış yanlış yere atıyorsun. Ben diğer taraftayım Berat.
Yalan.
Vallahi diğer taraftayım oğlum.
Yalan.
Hop bir tane daha yedi. Moruk. Aa yedim senden. Bir saniye. Bir ta ilk yedim.
Aa!
İlk yedim.
Ben iki saattir yanlış yere atıyormuşum o zaman.
Evet. Aa bir tane daha yedim.
Hop.
Olsun. Şu an hala öndeyim ben. Hala öndeyim.
Hayır ben öndeyim.
Hayır önde falan değilsin.
Arkadaşlar yorumlarda belirtin öndeyim.
Dur.
Hayır, vuramadım değil mi? Vuramadım. Tamam. Geliyor, hazır ol, tut bunu ağzına. Yedi mi? Yedi be.
Yemedim.
Yedi abi, bende ulti kastı.
Yok, yanlıştır o.
Abi yanlış falan değil. Senin aşağında yanındaki adamlar sayıyor bu arada. <laughs> Yanlıştır diyor. Neredesin?
Kim sayıyor abi?
Hop.
Arkadaşlar ben kazanmıyor mu şu anda yandaki arkadaşlar?
Yedi. Bence yedin. Evet, çok güzel.
Yo yo, yemek yok.
Neredesin?
Hop şuradayım.
Ben yedim bir tane.
Tamam.
Gel gel gel, çabuk seri seri.
Güm.
Ananı bir tane daha yedim.
Al bunu.
Aa, iki tane yedim.
Oo, double yedin, double yedin, double yedin.
Aynen, double yedim.
Bence şunu da al.
Yo yo yo, onu almadım, onu almadım.
As ya.
Aa, yiyordum az daha bir tane daha. Oyunum da... Ha tamam, oyunum kendine geldi.
Hop öleceksin.
Öldüm lan. Öldüm lan.
Ben mi kazandım?
Hayır, kazanmadın.
Abi öldürdüm, öldürdüm, kazanmam lazım.
Kazanmadın. Öldürmek kazanmak değil, en fazla vuran bu arada. Bırak da yerime giriyor. Lan bırak yerime giriyor.
Hayır abi, öldürmek kazanmakla eşit.
Hayır değil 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 değil.
Ya ben kazandım ya.
Abi öldürmen, bu oyunun amacı öldürmek değil.
Evet.
En fazla vurduğun sayıdır. Şimdi cezanı kabul et. Sana vereceğim cezaya hazır mısın?
Hazırım.
Takipçilerim için istiyorum. Kendim için değil. Yanlış anlaşılmasın. Arkadaşlar dilenci değilim.
Hı.
<laughs>
Evet.
Senden de bir yirmi beş liralık Google Play kodu istiyorum. Tamam mı?
Ama ben kazandım.
yirmi beş liralık Google Play kodu istiyorum. Bunu da takipçilerime vereceğim.
Çok da önemli değil ya. Ben zaten her türlü yirmi beş lira da verebilirim bu mevzu için, her türlü yapabilirim.
Tamam o zaman. Katıldığın için teşekkür ediyorum.
Ya.
Öpüyorum seni. Kendine iyi bak.
Bye.
Bay bay. Her videomuzun sonuna geldiğimiz gibi bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videonun ikinci serisinde arkadaşlar Y B J, Lazali ve Lord Enzel olacak arkadaşlar. Ona göre sabırsızlıkla bekleyin, geliyor gençler. Bay bay.